Çık şuradan, çık. Çık çık.
Sayın Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Sayın Baro Başkanım, Sayın saygıdeğer şehit ailelerimiz,
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. O zaman vecile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
İlkokulu öğrencilerimiz İstiklal Marşımızın on kıtasını seslendirdiler.
Ya Resulallah. وأموالهم بأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Ellerimizi boş çevirme ya Rabbim. Ya Rab, on beş Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi son
Şahidimiz olsun ki ülkemize ve milletimize yapılan ihaneti asla unutmayacağız.
on beş Temmuz gecesi ülkemizi, milletimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi ve aydınlık geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultarak kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardı.
Can ve canan varken önce vatan diyebilmek ve bu uğurda hiç korkmadan candan da canandan da vazgeçebilmek. Şartlar ne olursa olsun kendine güvenmek ve asla umudunu kaybetmemek.
Malazgirt'le başlayan var olma mücadelemizin, bağımsızlığımızın mührü olan on beş Temmuz destanı aziz milletimizin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki azminin ve inancının abidesidir.
Mehter vuruyor. Andık yine Fatih'le Süleyman.